Bir sonbahar gününde gurbet yolunda kaç günler geçti birbirinden habersiz. Bilmedim yolların yolcusuyum. Katmer katmer yanıyor yüreğim. Çilenin çemberine düşmüş gibiyim. Bir nehir kenarında çağlayan sularındayım. Bulanık suların akıntısına düşmüş gibiyim. Öyle çaresizim ki yok kaçacak bir yerim. Geçen zaman içinde bozuldu dengelerim. Yuvasından düşmüş yaralı öksüz bir kuş gibiyim. Cam gibi parça parça kırıklara bölünmüşüm. Tarifesi olmayan derinden acılar içindeyim. Geçtiğim dağlar yeşil çiçekli olsa ki neyleyim? Çaresiz dumanlı başım, kimlere dert yanayım? Arada bir dalga dalga esiyor, coşuyor yüreğim. Toprakların çemberine savrulan yaprak gibiyim. Birbirine karışmış gecem gündüzüm. Sabah erkenden Münih oldu ilk durağım. Günlerden sonra açıldı kapıları kara trenin. Üzerime sanki buz gibi kar yağdı, üşüdüm. Saçım başım dağılmış, kırılgan bir haldeyim. Halsız, çaresiz titreyen sol elimde bavulum. Daha şimdiden gurbet acısıyla yandı yüreğim. Buralar hasret kokuyor, oy anam, ben neyleyim? Yoktur bir umut ışığım.
Yaşayan, yazan, seslendiren, düzenleyen Asiye Yavuz.